Selamlar dostlarım. Yeni bir savaş kaydıyla daha sizlerle beraberiz. yetmişlik Tank Eray hesabında Eray kardeşimin güzel bir maçı var. Progetto Mod otuz beş sekiz seviye premium tankla.
Travolgiamoli!
Donanım olarak standart sertleştirme, standart turbo ve düşey dengeleyici kullanıyor. Artı azık kullanıyor. Maç başında haritanın orta bölgesine geçip karşıdan açılacak tankları görmek istiyor. Şarjörünün de verdiği yüksek atış gücüyle geçecek tankları tarama amaçlı pozisyonunu alıp bekliyor. Karşıdan açılan sadece bir T otuz dört seksen beş oldu. Bu arada maç altı seviye, yedi seviye ve sekiz seviyelerin karşılaştığı bir maç. Fakat buradan herhangi bir çıkan olmadı. Acaba olan çıkan olur mu diye bakıyor. Sonradan pozisyonunu değiştirip rayların olduğu orta bölüme geç, geçmeye çalışıyor. Fark ettiyseniz karşıdan hala açılan yok. Kontrollü bir şekilde geçiyor. Hani açılan olursa e, boş atış yemeyeyim diyerek. Kep ortada karşılaşma savaşı. Ve bu arada Tiger yüz otuz bir açılıyor. Acele bir atış vuramadı. İkinci de vuruyor.
L'abbiamo preso!
Üçüncüde de üçüncü mermisiyle de net bir atışla dört yüz altmış dokuz hasarını veriyor.
Centrato!
Progetto anlık atışlarda dağılımının da etkisiyle bazı atışları vuramayabiliyor. Öyle bir atış denk geldi. Tekrar orta bölüme geçiyor. Bu atışı sekiyor.
Colpito!
Tekrar vuruyor.
Corazzato nemico danneggiato!
Üçüncü mermisi dolmadığı için bir atış daha yapamıyor. Tekrar doluma geçiyor ve bekliyor. Bu arada rakip sol taraftan, yani binaların olduğu taraftan gelmeye çalışıyor. Bir tane Jagdpanzer dört açıldı karşıda.
Centrato!
İki atışını da ona yapıp hasar almadan dört yüz altmış beş hasarını veriyor.
Li abbiamo danneggiati!
Oyun üç bire geldi. iki bin can puanı fark var. Tekrar açılan olur mu diye bakıyor. Şu an iki mermisini doldurabildi. Oyun dört bire geldi ve iki bin beş yüz can puanı fark var şu an. Rahat bir maç olacakmış gibi gözüküyor. Gidişat bu şekilde gibi. Fakat bir anda can puan farkı bine kadar düşüyor gördüğünüz gibi. Kendi grup arkadaşları çok hızlı bir şekilde eriyor.
Karşıdan bir tane altı seviye Jiro geçmeye çalışıyor karşı. Güzel bir atış yapıyor.
L'abbiamo preso!
Atış hasarını veriyor ve paletli hasar alıyor.
Corazzato nemico danneggiato!
Üçüncü mermisiyle de Jiro'yu garaja gönderiyor.
Beccato!
Oyun altı üçe geldi. Can puan farkı yine bin civarı. Önünde bir P kırk üç T E R açılıyor. Buradan da bir A M X on üç yetmiş beş geçiyor. Ona güzel bir atış. iki yüz elli hasarını veriyor.
Corazzato nemico danneggiato!
Şu an mermisini full dolduramadığı için bekliyor. İkinci mermisi de doluyor. Ve on üç yetmiş beşi de garaja gönderiyor.
Beccato!
iki kill iki bin hasara geldi. Bu arada P kırk üçe de güzel bir atışla iki yüz otuz sekiz hasarını veriyor.
L'abbiamo preso!
Fakat fark ettiyseniz can puanında geriye düştüler ve yedi altı öndeler ama sayı olarak. Kendi takımı çok hızlı şekilde eriyor. Hala bin can puanı gerideler. Üçüncü mermisini yüklemeyi bekliyor. Ve P kırk üç T R can puanına da güvenerek basıyor. P kırk üç onu fark etti.
Pronti al fuoco! Cambio obiettivo! Li abbiamo danneggiati!
Bir atış alıyor ama önemli değil.
Abbiamo un cingolo danneggiato!
P kırk üçü üç mermisini yollayarak yaklaşık sekiz yüz civarı hasar vererek tek atışlık bırakıyor.
Centrato! Bel colpo! Beccato!
Mermisini doldurunca da onu da çekiyor. üç kill üç bin iki yüz hasara geldi. Önünde altı seviye bir Jack, e, Jack Panzer açıldı.
Bersaglio acquisito!
Onu da otomatik nişanla, nişan alarak bitiriyor.
Non lo vedo più! Veicolo nemico distrutto!
Ve pozisyonunu sağ rakibin doğduğu bölgeye alıyor.
Agganciato! Bersaglio perso!
Burada karşısına gelen artıyı da çekip dört kile çıkıyor.
Corazzato nemico distrutto!
Oyun on iki on. Can puanlara eşit sayılabilir. Eray dikkat ederseniz biraz kontrollü oynuyor. Ee, boş atış yememeye çalışıyor ve can puanını iyi koruyor. Yani neredeyse full canlı vaziyette. Can puanının yüzde doksanı şu an hala şeyde. Bu sırada karşısına A M B T geliyor.
Li abbiamo danneggiati!
İki mermisini vuruyor.
Veicolo nemico distrutto!
Eray onu çekiyor ama altı yüz canda kalıyor. Oyun on üç on bire geldi. altı yüz can puanı gerideler. Eray şimdi diğer tankları da e, kullanarak rakibin zayıf tarafına arkalamaya çalışıyor. T otuz dört seksen beşe buradan bakıyor. Evet, görüşü var. Güzel bir atış yapıyor.
L'abbiamo preso!
T otuz dört binaların olduğu tarafa kaçıyor. Fakat tekrar çıkacak. Bir atış daha yapıyor.
Centrato!
Tek atışlık bırakıyor. Arkadaşları da tamamlıyorlar. Bir tek V K yüz kaldı karşıda. Oyun on dört on iki. Eray dört bin üç yüz hasarda altı kill'de. Tapkan madalyasını aldı. altı kill çekerek. V K yüz full canlı. O atış yememiş veya atışları sektirmiş.
Bedava hasar gibi gözüküyor şu an Eray için. Eray akıllı bir şekilde spot yemeden V K yüzün arkasına geçmeye çalışıyor. Fakat V K yüz de şuursuzca oynamıyor yani, hani kendisini koruyarak oynuyor.
Torna indietro da lì!
Buradan V K'nın çıktığını fark etti. Fakat pozisyon görüşü olmadı. Dikkat ederseniz Eray çok kontrollü oynuyor. Yani kesinlikle boş atış yemek istemiyor.
Ritirati da quella posizione!
Çünkü hani sekiz seviye zırhlı bir tank olduğu için de V K'yı
Bel colpo! Centrato!
kesin bir şekilde eritip bitirmek istiyor. üç mermisi var.
Bel colpo!
Dikkat ederseniz atışını yapıyor. V K ona bakmadığı için üçüncü mermisini doldurup tekrar atış yapıyor.
Corazzato nemico danneggiato!
Yani Progetto'nun şarjörünü çok güzel kullanıyor. V K'yı sıkıştırdı.
Centrato!
iki mermisi var. Üçüncüyü bekliyor.
Bel colpo!
Bir vuruyor. İkincisinde ise Amorek'le V K'yı neredeyse full candan bitiriyor.
Peccato!
Eray güzel bir maç çıkarmış. Tebrik ediyorum. yedi kill beş bin sekiz yüz otuz hasar gözüküyor maç içinde. Savaş sonuç, savaş sonuçlarına bakalım. Gördüğünüz gibi Top Gun madalyası, yüksek kalibre ve as madalyasını alıyor. beş bin sekiz yüz otuz beş hasar yedi kill ile tamamlıyor maçı. Çok güzel bir maç çıkartmış. Kendisini tebrik ediyorum. Bu tarz maçların devamı için kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Sizler de eğer bu tarz random rastgele savaşlarda güzel maçlarınız çıkarsa bana mesaj olarak replay linklerinizi atabilirsiniz savaş sonuçlarıyla beraber. Yayınlamaktan keyif alırım. Başka maçlarda, başka güzel kayıtlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.